Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az 100 yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emekten ve destekten dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet. Şimdi bakalım. Şu andaki, ah kartı unuttum. Gerçek hisleri. Gerçek hisleri. Evet. Şu an için ilk kartımız arkadaşlar Asılan Adam kartıyla beraber bu kişinin derinlemesine anlamaya ve çözmeye çalıştığı, her açıdan değerlendirmeye ihtiyaç duyduğu bir durum var gibi gözüküyor. Şimdi kimileri sizin duygularınızı anlamaya çalışıyor olabilir, kimileri aranızda bir sorun varsa buna nasıl bir çözüm bulacağız onu anlamaya çalışıyor olabilir. O yüzden diğer kartlarımıza da bir bakalım. Değnek sekizlisi. Şimdi bu kişi bir kere diyaloğunuz varsa söylediğiniz bir şeyi kendi iç dünyasında anlamlandırmaya çalışıyor olabilir arkadaşlar. Ya burada bunu dedi ama ne demek istedi acaba? Ya işte ya da Instagram'da şunu paylaşmış, acaba ne demek istedi diye sanki sizin paylaştığınız bir şey ya da kurduğunuz bir cümlenin acaba başka bir alt metni var mı yok mu? Bunu anlamaya çalışan bir ruh hali içerisinde olabilmekle birlikte genel itibariyle hayır hiçbir şekilde iletişiminiz vesaire de yoksa bu kişi sanki sizinle ilgili konuşmak istediği ya da bir iletişim enerjisinde olmak istediği bir durumda fakat bunun olup olamayacağına dair, bununla ilgili mevcut koşulların, şartların doğru olup olmadığına dair bir sizi sanki durumu anlamaya çalışıyor gibi. Yani şöyle düşünün, o da benden hoşlanıyor galiba ya. İletişime geçsem mi acaba? Ya da bugün bana işte kaşını kaldırdı. Acaba konuşmak istemiyor mu? Anlatabiliyor muyum? Ben buradaki işte diyaloğunuzun olup olmamasına derecesine göre değişmekle birlikte bir iletişime geçmekle ilgili bir kere zaten genel itibariyle <clears throat> şartları böyle bir anlamaya çalışıyor. Kimileri de dolaylı ya da doğrudan bir iletişiminizi, cümlenizi ya da bir paylaşımınızı kendi kafasında anlamlandırmaya çalışıyor gibi. Hemen bakalım.
Şu andaki en gerçek hisleri. Şu andaki gerçek hisleri. Evet bakın. Yani bir kafa karışıklığı var. Bir tam anlayamama, çözememe. Özellikle aranıza mesela bir kırgınlık girdiyse bu kırgınlığı ortadan kaldıracak, ya beni yanlış anladığınla ilgili bir konuşma yapmak istiyordur ama bu konuşmayı yapmalı mı şu anda, siz hazır mısınız değil misiniz bunu anlamaya çalışıyordur kimileri. Genel itibariyle ama kendi kafası karışık şu an için arkadaşlar. Yani sizi bir şekilde aranızdaki durumu araya açıklık getirecek şekilde iletişime geçmeli mi geçmemeli mi? Siz acaba ne düşünüyorsunuz? Siz acaba ne hissediyorsunuz onunla ilgili? Bütün bunları anlamaya, anlamlandırmaya çalışan bir süreçte gibi gözüküyor karşınızdaki kişi. Ya beni yanlış anladı, gidip açıklama yapsam mı acaba? Gibi olabilmekle birlikte küçük bir kısmı. Acaba iletişime geçsem mi? Acaba ne yapsam, ne etsem? Şimdi ne demek istedi? Benden bir iletişim bekliyor mu acaba? Şeklinde kendi kafasındaki o bulutlu, sisli hali dağıtmaya çalışan bir psikolojiden geçiyor gibi gözüküyor. Şu andaki en gerçek hisleri. Şu andaki en gerçek hisleri. Evet bakın. Kendi şarkınızı söyleyin ve 12 ile asılan adam kartı 12 ve kendi şarkısını söylemek, yani bir şekilde insanın kendisini ifade etmesi, kendi içinden geldiği gibi ve bunu da aslında bir nevi değnek sekizisi kartıyla iletişim diyebiliriz arkadaşlar. Bakın tekrar diyorum. Bu kişi ya onu yanlış anladığınızı düşünüp araya yanlış anlaşılmalar girdiğini düşünüp kendini açıklama ihtiyacı içerisinde ya da kendisi şu an için sizi tam olarak çözemiyor. Ona karşı bir şey hissediyor musunuz, hissetmiyor musunuz? O yüzden de size karşı duygularını söylemeli mi, söylememeli mi konusunda kendi iç dünyasında bir şeyleri anlamlandırmaya çalışıyor gibi gözüküyor. Sizi de anlamaya çalışarak arkadaşlar. Şöyle şunları koyalım. İlk etapta şu yamukluğu gidermek benim için zaman alıyor biraz. Evet. Şimdi ikinci sıraya geçebiliriz.
Çok büyük bakın bir merak içerisinde, kafasında böyle bir akıllıca hareket etme isteği, akıllıca hareket etmesi gerektiğine dair düşünceler, bir merak, işte acaba hayatınızda biri var mı? Ya da işte onu affetme olasılığınız var mı? Yine senaryonuza göre. Durum nedir, ne değildir? Akıllıca hareket etmekle ilgili düşünceler geçiyor kafasından. Değnek dokuzu kartı ile beraber sanki bu iletişimi şu an için ona göre kendisini size karşı bir savunmada tutarak, hemen belki de duygularını göstermeyerek, hemen gardını indirmeyerek, bir yandan da ama sizi stoklayarak bilgi toplaması gerektiğine dair çalışan bir zihni var sanki şu anda. Evet, bakın zihni bir yandan işte zaten sizinle ilgili delicesine bir merak içerisinde, bir stoklamaya dahi ihtiyaç duyacak şekilde, ama bir taraftan da savunmada kalmasıyla ilgili iki düşünce arasında gidip gelen bir zihni var. Meraktan çatlarken kendini açık etmemesi, tam olarak açık etmemesi ama merakını da gidermesiyle ilgili düşünceler kafasından geçiyor. Dolayısıyla burada zihninin de aslında açık kapalı, sıcak soğuk, karışık duygular, karışık düşünceler içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Ve dolayısıyla tabii ki bu karışık zihin yapısı size de bir şekilde yansıyor olabilir. Yani bir yandan sizi merak ediyor, stokluyor, hikayenize bakıyor atıyorum. Diyorsunuz ki ya bu kişi beni merak etmese niye baksın? Ama tavırlarına bir bakıyorsunuz, atıyorum işte savunmalı. Ne anladım ben bundan? Çünkü bu kişinin zihin yapısı da böyle. Şu an için karmaşık bir durumda gibi gözüküyor. Bakın sizinle ilgili zihninden geçen aslında plan, programlar, düşünceler, hayaller, düşler var arkadaşlar. Fakat bu düşlerle ilgili işte bunu hayata geçirmekle ilgili şu anda gelgit yaşayan bir zihni var gibi gözüküyor. Ya işte atıyorum sizinle çıktığının ya da sevgili olduğunuzun bir şekilde hayalini kuruyor ama bunu hayata geçirmekle ilgili zihni şu anda bir sıcak bir soğuk diye düşünebilirsiniz. Çünkü sanki anlamadığı bir şeyler var. Yani sizin duygularınız, işte dedim ya az önce, burada ne demek istedi acaba ya da bunları bakın aslan adam da empatik olarak anlamaya çalışır. Hareketsizdir. Kılıç yaveri zaten işte stoklar, casustur vesairedir. Bilgi toplamak ister yine. Böyle bir durumda bu kişi şu an için.
Evet bakın, yani ne yapıyor derseniz şu anda işte tırnak içerisinde gururlu, egolu bir duruş, belki bir havalı duruş, yüzleşmekten uzak duran bir tavır, işte bir kavgada küslük, aranızda gerginlik ya da varsa adım atmayan, uzlaşıcı bir adım atmayan ama bakın sinsi sinsi sanki tırnak içerisinde söylüyorum, evinizin penceresinden giren bir tavrı olabilir bu kişinin. Tabii ki bu bir metafor arkadaşlar. Böyle bir manyaksa sakın uzak durun. Evet bakın şu anda yaptığı Kılıç Kralı ve Kılıç Beşlisi kartıyla, ki hava grubundan biri olabilir bu ama olmak zorunda değil. İşte akıl, mantık ve strateji doğrultusunda kendince kaçak göçek, kendi yüzünü, niyetlerini şu an için belli etmeyen, dediğim gibi bir yandan sizi stoklayan vesaire, ama doğru düzgün ben buradayım diye bir tavır sergilemiyor şu an için karşınızdaki kişi. Evet bakın bir geri çekilişte. İlişkiniz varsa zaten geri çekilişte, yoksa da zaten şu anda kapalı bir enerjide ama dedim ya gizli gizli pencereden giriyor. Diyor bu daha akıllıca diyor. Ben şöyle bir kendimi geri çekeyim. Bu daha iyi olacak. Dur hemen atlamayayım. Dur hemen duygularımı göstermeyeyim. Dur hemen hayırdır sen burada bana ne demek istemiştin diye sormayayım gibi gibi sanki şu an için konuşmayan, sessiz, ketum, kapalı bir tutumu var. Ya da konuşuyor olsa bile konuşmadıkları konuştuklarının 100 katı. Öyle söyleyeyim. Evet bakın. Gerçekte arkadaşlar siz bu kişiden çok farklı bir şey görüyor olabilirsiniz. İşte kendini geri çekmiş, demek ki istemiyor, zaten sessiz, hareketsiz ama aslında bu gerçek olan sizin gördüğünüz o yanılsamanın ötesinde. Yani bu yanılsamanın ötesinde aslında bu kişi sizi çok merak ediyor. Sizinle ilgili aslında kafasından anlatmak istediği duygular, düşünceler vesaire var. Ama görüntü olarak, imaj olarak farklı bir şu an için tavır ortaya koyuyor olabilir bu kişi. İşte nedir? Gündüz, yine örnekten, metafordan gideceğim. Gündüz işte hiç umursamıyormuş gibi davranıp geceleri işte gizlice pencerenizden girmek gibi. Ya da hayatınıza aslında dadanmak gibi. Sosyal medyanıza dadanmak gibi. Aslında gösterdiğinden çok farklı bir duygu durumu, düşünceleri var bu kişinin.
İlişkiyle ilgili bir kere aranızda aslında bir dengenin ya da adaletin olmasını istiyor arkadaşlar ama bu adalet ve denge ile ilgili tırnak içerisinde yine söyleyeceğim, kendi dengesini ve adaletini, kendi güvenliğini ve ya da konforunu, kendine emin olmasını, kendini güçlü hissetmesini bozmayacak şekilde. Ya aranızda bir işte aslında bir düzelme ya da ilişkiye başlama ya da sağlam bir irtibatın aslında kurulması, adalet sizin için, sizin ilişkinize göre neyi temsil ediyorsa derecesine göre aslında bunu istiyor. Ama burada dediğim gibi hani kendi şeyini de bozmadan. Çünkü aranızda bakın sanki zor bir enerji var. İsterseniz bir türlü başlamamış bir ilişki olsun, isterseniz yeni birbirinizi tanıyor olsun. Bu kişinin gözü birazcık korkuyor olabilir arkadaşlar. Ki geçmişiniz varsa zaten hep belki de aynı hatalardan, aynı ayrılıklardan tekrar tekrar geçmiş de olabilirsiniz. Dolayısıyla bu kişi birazcık bu ilişkiyle ilgili bir korkuyor gibi. Bir yandan kaybetmek istemiyor. Bakın karmik bağ buradan ortaya çıkıyor. Bir yandan ama insanın gözünü korkutan, belki de hep hataların yaşandığı bir durum olarak bakıyor. Dolayısıyla evet bir adalet ve denge ama burada kendisine zarar vermeyecek şekilde gibi bunu düşünebilirsiniz. Bu şekilde bu süreci yaşamak istiyor gibi gözüküyor. Bakın o yüzden diyor ki orta yolu bulalım. Yani ne dedim az önce? Kopmasın ama ben de zarar görmeyeyim. İşte o yürüsün, işler yoluna girsin, başlasın ama ben de çok böyle kendimden taviz veriyormuş gibi olmayayım. Orta yolu aslında bakın adalet enerjisi, yani terazinin ona göre kefelerinin tam olarak denk olup olmadığını anlamaya çalışıyor olabilir bu kişi. Yani siz de onu istiyor musunuz? Atıyorum siz de üzgün müsünüz? Gibi gibi. O yüzden aslında bu kişi orta yolu her iki tarafın emek verdiği bir şekilde, her iki tarafında fedakarlık yaptığı bir şekilde, kendisine zarar görmeyeceği bir şekilde ama bir noktada ortada buluştuğunuz bir durumda, bir barış, başlama durumunda aslında olmak istiyor. Karmik durumların aslında ne denir ona, kabusların aslında son bulmasını istiyor. Ya da kabus olabilecek bir şeylerin önüne geçebilmek istiyor. Sizden de emin olarak öyle söyleyeyim. Çünkü daha 3 günlük tanışıyor olabilirsiniz ve daha ne kabus yaşayacaksınız. Kabus olabilme durumuna karşı kimileri de yine ortada buluşmak istiyor arkadaşlar.
Yani kimse benden açılım yaparken tamam, şimdi hayatında biri var, o da esmer biri ve 3 gün önce sana işte şunu şunu söylemiş, üzerinde de şu kıyafet varmış deyip binlerce kişi izliyorsa binlerce kişinin aynı spesifik örneklerle, aynı daha doğrusu senaryoda gitmesini anlatmamı kimse beklemesin benden. Bunu yapabilen ve tutturabilen, atıyorum 10.000 izleniyorsa 10.000'e de aynı şekilde kişiyi tarif eden ve durumu tarif eden varsa helal olsun ona derim. Demek ki 10.000 kişinin de baya baya enerjisi ortaklaşmış derim arkadaşlar. Aynı kişiler, benzer kişilerle birliktesiniz. Burada benim yaptığım açılımlarda örnekler veriyorum ki geçmişiniz var mı ya da olmayanlar, onlara göre senaryolarınızda ama temelde aynı enerjinin yaşanacağını söyleyerek. Size bakınca arkadaşlar şu an için bakın uzak bir enerji görüyor. Sanki sizin de kafanızda ya çelişkiler olduğundan dolayı uzaksınız ya da aranızda diyaloğu olan kişiler ve gerginlik olan kişilerseniz de bu gerginlikler sebebiyle alıp başınızı gitmişsiniz. Her halükarda ondan uzak duran bir tavır içerisinde olduğunuzu kendince düşünüyor ve gözlemliyor olabilir. Duygularınızı açma konusunda sizin de rezervli olduğunuzu, sizin de kendinizi geride tuttuğunuzu, açık olmadığınızı, belki de ona karşı duygularınızı gösterip göstermeme konusunda ya da onu tartışma varsa onunla orta yolu bulup bulmama konusunda çekimser ve uzak duran bir enerjiniz olduğunu düşünüyor. Bakın aslında ona karşı duygularınız olsa bile arkadaşlar ya da ona karşı söylemek istediğiniz şeyi, düşüncelerinizi, duygularınızı tam olarak şu an için sizin de göstermediğinizi, sizin de hayata geçirmediğinizi, bu konuda kapalı ve uzak bir durum içerisinde olduğunuzu düşünüyor. Araya laf taşıyan insanların etkileri girmiş ya da hala giriyor olabilir. Kıskançlıklar girmiş olabilir arkadaşlar. Yanlış anlaşılmalar girmiş olabilir. Şu an için bu kişi bakın Zaten ne demiştik? Sinsi bir şekilde sizi takip ediyor ve geri çekilişte demiştik. Çünkü kendisine tırnak içerisinde öz bakım durumunda. İşte gururu, egosu, duruşu, kendiyle ilgilenmek, ya boş çıkarsa gibi gibi bütün bu ya zaten karmik değil ya da karmiğe dönüşme ihtimali olabilirse bütün bunlara dair önce kendisini düşünen, kendi bakımını yapan bir geri çekiliş tavrı içerisinde gözüküyor bu kişi. Hatta gerçekten araya dedikodularla bir kıskançlık durumu da girdiyse bu yüzden de birçoğu kendini geri çekmiş olabilir arkadaşlar. Evet, bakın şu anda hal, hareket ve tavır olarak kapalı bir görüntü, ulaşması zor bir görüntüsü var. Ama ne olursa olsun ruh eşi bağlantısı içine atmış kalbini ve öyle kilidi kapatmış. Anlatabiliyor muyum? Yani bu kişinin sizinle ilgili duyguları var. Bu kişi sizi ruh eşi olarak görüyor. Fakat bunları şu an için sandıklara kapatmış gibi arkadaşlar. Kilitlemiş gibi. Zaten burada da demiştim ya. Yani bir yandan istiyor ama bir yandan da zarar görmeyeyim. Bakın böyle bir durumda. Bu dönem çok yiyor, geziyor, tozuyor, eğleniyor, kafasını dağıtıyor olabilir. Günübirlik enerjilerle kendisini tatmin etmeye çalışıyor olabilir bu kişi. Asıl kutlama yapmak istediği, bakın arkadaşlar, sizken, bu ruh eşi bağlantısıyken şu anda bu duyguları başka şekilde tatmin ediyor olabilir. Kimisi içki içme alışkanlığı vardır, kimisi arkadaşları eğleniyordur. Küçük şeylerle ilgilenin. Evet. Bakın kendisini toparlamasıyla ilgili sanki kendi imajını düşünen, çok küçük ayrıntılara çok fazlasıyla takılmış bir hali var bu kişinin. Ve o kadar o ayrıntılara ne denir ona batmış ki arkadaşlar tabiri caizse aslında resim, yani büyük açıdan bakarak ya bu ilişki için tam bu kadar saçma ayrıntılara ya da küçük ayrıntılara takılıp korkaklık yapılacağına, geri tutacağına kendisini, ego yapacağına, anlatabiliyor muyum? Büyük resmi görebilmesi lazım ama şu an için bunu göremeyip küçük resme çok takılıp gücüme sahip çıkmalıyım, işte ego vesaire durumuyla sanki ilerliyor gibi gözüküyor bu kişi.
Tatlı ödüller alacaksınız. Bakın aslında bu kişinin size sunmak istediği güzel duygular, içinde olmak istediği paylaşımlar. Sanki sizden arkadaşlar böyle bir yumuşaklık beklentisi içerisinde, tırnak içerisinde ona güzel bir şeyler göstermeniz beklentisi içerisinde. Ne bileyim hata yaptıysa onu affetmeniz, aferin demeniz, <laughs> hatta ödüllendirmeniz. Anlatabiliyor muyum? Ya da benim gözüm sende deyip ona göstermeniz, belli etmeniz gibi bir beklenti içerisinde sanki. Ve ondan şu an için uzak, hatta belki de diyaloğunuz varsa tartışmacı olarak sizi gözlemliyor demiştim hatırlarsanız. Ama bu kişi aslında işte ona yumuşak yaklaşmanızı, hatta onu ödüllendirmenizi sanki bekliyor böyle bir güzel bir sözle birlikte, bir fedakarlıkla birlikte. Evet bakın aslında yanında şu anda her daim yanında olmanızla ilgili bir beklenti içerisinde bu kişi arkadaşlar. Ama sizi uzak görüyor. Peki tarotun sana tavsiyesi ne? Şimdi bir kere geçmişte bu kişi kalbini kırmış olabilir ya da ileride dikkat et kalbini kırmasına izin verme diyor. Yine senaryonuza göre. Tılsım sekizlisi. Kendini birazcık bu kişiden beklentilerinden ya da bu kişi seni kırdıysa orada o negatif düşüncelerden bir şekilde uzaklaştır ve kendi üzerinde çalış diyor arkadaşlar. Kendinle ilgilen diyor. Bu kişiyi düşünme, ay gelmeyecek mi? Ay şimdi gelmezse ne olacak? Ay yoksa sevmiyor mu? Ya da bak kalbimi kırdı benim, gelip bir özür dilemedi. Bu tarz düşüncelerden kendini bir uzaklaştır diyor. Ve hayat akıp geçiyor diyor. Hayat bir şekilde devam ediyor diyor. Aranızda bir şeyler bu kişiyle ilgili arkadaşlar düzelme yoluna gidebilir ama öncelikle senin bu kişiden dışında da hayatında bir takım hızlandırıcı, belki de sana iyi gelecek enerjiler yakın zamanda devreye girebilir. Bu iş, para, eğitim, kariyerle ilgili dahi olabilir. Hayatın hızlı bir döneme geçecek diyor. O yüzden o hızlı döneme ayak uydurmaya çalış ve bu kişiyle saplanıp kalıp olmadı mı, olmayacak mı durumundan kendini özgürleştir ve akışa ayak uydur, uydur diyor. Bu kişiden umudunu kes anlamında değil ama bu kişiye saplanıp hayatın hızından kendini geri tutma. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.